Selamünaleyküm. 09.05.2024 Altınözü. Vazgeçilmez sarmışım. Sağ olsun arkadaşlar bana sürpriz yapmışlar. Benim sarmışı çok sevdiğim bildikleri için beni davet ettiler. Ben de onları kırar mıyım hiç? Onları kıracağım, kafamı kırarım. Hemen koşu koşu geldim vazgeçilmez sarmışım yemeği. Evet, görüyorsunuz vazgeçilmez sarmışım. Yanında marul ve asma yaprağı. Ama benim tercihim maruldur. Çünkü marul ortasına koyuyorum. Yapraklarını bir sağa bir sola sonra cumburlop mideye indiriyorum. Arkadaşlar buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun var olsunlar. Allah razı olsun diyorum. Kesilerine bereket diyorum. Evet arkadaşlar, vazgeçilmez sarmışım. Ayrıca zaten biliyorsunuz vasiyetimdir. Ölürsem lahmacun değil sarmışı dağıtılsın. Vazgeçilmez sarmışım. Vazgeçemiyorum. Görüyorsunuz şunu güzelliğine ya. Size yemin ediyorum. Yan mangal yapın. Şerefime namusuma mangal değil sarmışı tercih ederim ben. Öyle bir hastalıktır yani bende sarmışı. Çok teşekkür ederim buradan arkadaşlara. Yapanların elle kollarına sağlık. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun var olsunlar. Allah onların gönlüne göre versin diyorum. Vesselam. Allah'a emanet olunuz.